Emeklilikte yaşa takılanlar çok ciddi mücadeleler verdiler ve sonunda murada erdiler mi? Özellikle Bağ-Kur'lular çok mağdur oldu. Neden mi? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı yasa çıkmadan önce şöyle bir laf etti. Herkesi 5000 günde emekli edeceğiz dedi. Fakat Bağ-Kur'lular yasa çıktığı zaman bir gördüler ki kendilerine bu uygulanmıyor. Kendilerine 9000 gün uygulaması yapıldı. 9000 gün prim ödemeleri gerek. Ama yasa çıkmadan önce birçok kadın Bağ-Kur'lu doğum borçlanması için Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitti, müracaat etti, para yatırdı. Yine birçok Bağ-Kur'lu ve hatta tarım Bağ-Kur'lu, esnaf olanlar, çiftçi olanlar gittiler, askerlik borçlanmalarını yaptılar. Kredi çektiler, arabalarını sattılar, prim eksiklerini, borçlanmalarını yaptılar. Yasa çıktı, 9000 gün. Bunu ödemeleri mümkün değil. Çünkü birçok esnaf olan Bağ-Kur'lu hala prim ödüyor. Çiftçi olan Bağ-Kur'lu hala prim ödüyor ve Bağkur primleri 3000 lira. İşler eskisi gibi değil. Esnafın durumu çok zor. Elektrik faturası, su faturası, kira ve halkın alım gücünün düşmesiyle primleri ödemeleri mümkün değil. Büyük bir mağduriyet yaşandı. Bir de ihya düzenlemesi eski yıllardaki gibi yapılmadı. Bağ-Kur'lu buradan da mağdur oldu. Yani mağduriyet üzerine mağduriyet.